Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi. Bunun görevlerini alıp bir şey yaptım. Ve bunu açacağız. <laughs> Gidelim açalım. Bir de bazenlere Adopt Me videosu geliyor. İsteyenler yorumlara yazsın. İki tane stokladım. Bir tane de kroçkidek aldım. Karınca çıktı. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey. Yeni geldi bu da. Zıplıyor. <laughs> Garip bir yürüyüşü var zaten. Arkadaşlar bunu da şimdi çıkarttım. Ben çıkarttım. Bundan çıkarttım. İki tane stokladım dedim ya. Aha ay çıktı. Ay dede, ay dede. Ay dede, ay dede. Arkadaşlar birisi uçuyor balonla. Oğlum bende de var ondan. Bende de var. Oğlum. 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 Arkadaşlar biz siyah oyundan zenginiz. Bu arada <laughs> siyah oyun fakir. Mega Shadow var diye hemen havalanıyor. Trip atıyor. Döveceğim ben siyah oyunu. Bana tüm petlerini vermezse. Vallahi baga girdi. Vurland Egg ve deve. Yatıyor. Wait, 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 wait. Evet. Bugün sizden zıplama hareket yapacağız. Lan. Bunu kimin? Ulan tek. Ulan tek kayboldu. Arkadaşlar son görevdeyim.
Kapat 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 kapat. Arkadaşlar. Deve. Deve neymiş bakalım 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 bakalım. Kaniş. Kaniş var burada bir tane. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Kim? Bu kim? Kaniş. Adana keşke, Adana keşke. Zor.
Ya yeter.
Arkadaşlar, ablam diyor ki yeter çektiğim ben çekeyim. Aa, ne çıktı? Salamander mı? Salamander ne? Çok kötü. Arkadaşlar bende tek yeni gelen pet bu var. Çok fakirim.
Lan dur.
Buna niye yüklenmemiş şeyler? Şuna bak. Şöyle gidiyor. Çok garip gidiyor. Arkadaşlar şimdi size tek bu var. Çok fakirim. Karınca, karınca, senin ne işin var bu dışarıda? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Çık dışarı. Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Aa, aa, Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Çık dışarı, çık dışarı.
Abla bana şuna ne verirsin? Bunlar ne? Bana muhabbet kuşu verir misin abla? Sana şunu vereyim. O da kuş. Benim vereceğim de kuş ve rare. At bana istek.
Kanka manyağı.
Yo bak şu.
Biz cahil miyiz?
Gel bak göstereyim.
Göster göster. Hayır ben istemiyorum.
Gel atla arabama. Atla atla. Atla. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Atla da gezek. Şunu da alak mı? Alak hadi. At. <laughs> Otur otur. Hadi kaçak. Çimleri temizleyelim.
Çağla.
Ha.
Dur dur videoyu. Videom kadar.
Evet arkadaşlar. Bir daha videomuz gelmesi için, tır videoları gelmesi için like. Adopt Me gelmesi için like. Yani Adopt Me için like. Abone ol tek. Ama şey olsun diyenler, tır oyunu olsun diyenler like ve şey onun ismi neydi? Abone olsun. Onu alın. Her gün sizin istediğiniz tır oyunları oynarım. Tabi oynamayı da becerelim. Mobil oyunlar dileyin lütfen. Bilgisayar oyunları çok oynayamam. Bilgisayar oyunları hiç oynayamam. Çünkü orada kanal yok. Mobil tır oyunları yorumlara yazın. Ben indirip oynarım sizin için. Bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Tat tat. Dın dın dırın dın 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 dın. Barı. Arkadaşlar bu da bir tane birisi. Ablam da buna böyle şey yapıyor. Şimdi ben buna ne diyeceğim arkadaşlar, gülme krizine gireceksiniz.
Hep duyuyordum bu tarz olayları. İnandırıcı gelmiyordu. 21 yaşındaki Muhammed Gül genç bir veteriner ama yıllardır hayalini kurduğu bu motosikleti satın almak için iyilik yaptı.
Kaka oldu kaka.
Hayvan gitti.
Arkadaşlar. <laughs>
90.000 TL karşılığında hayal ettiği motosiklete sahip oldu. Sonra bir gün arkadaşını ziyarete gitti. O gece arkadaşının yanında kaldı. Motosikleti de evin önüne park etmişti. Sabah uyandı, motosikletini aradı ama yoktu. Nasıl çalmışlar? Hani kontağı kırmışlar, buradan ayaklarını, kabloları söküp düz kontak yapmışlar burada. Asıl hikaye ise motosiklet çalındıktan sonra başladı. Hırsız Muhammed Gül'ü aradı. Rengini söyle en azından dedim veya nereden çalındı. Sonra kendisi söyledi işte 9.30 sularında çalınmış motor, şuradan çalınmış, rengi siyah.
Çağlar durdurdun mu? Kapattın mı?
İşte şurasında var.
Görüşürüz arkadaşlar.